Magazin City kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da 3. dokunulmazlık oyununu kazanan takımın kim olduğunu merak ettiğinizi biliyoruz. Ve hemen öğrenir öğrenmez 3. dokunulmazlık oyununu da kazanan takımı açıklamak istedik. Bildiğiniz üzere 1. dokunulmazlık oyununu kazanan mavi, 2. dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı takım olmuştu. Sizden de tahminlerinizi yazmanızı istiyorum. Sizce 3. dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı mı yoksa mavi takım mı olur? Siz fikirlerinizi yazarken biz de 3. dokunulmazlık oyununu kazanan takımı açıklayalım. Bu arada bizi takip etmeyen arkadaşlarımdan da kanala abone olmalarını istiyorum. Survivor'da haftanın 3. dokunulmazlık oyununu kazanan mavi takım olacaktır. Mavi takımın kazanmasına sevinecek arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.